Şimdi deprem tabii öyle büyük bir coğrafyayı etkiledi ki kurbanların acısı da her yere yayıldı. İşte Muş'ta okuyan Vanlı öğrenci meslek sınavı için arkadaşları ve öğretmenleriyle Kahramanmaraş'a gelmişti. Kahramanmaraş'ta depreme yakalandı. O iki büyük felaketin merkezinde Kahramanmaraş'ta. Kaldıkları apartman yıkılınca hepsi enkaz altında kaldı. Günler süren uğraşlardan sonra enkazdan cansız bedeni çıkarıldı gencin. Tabii bu olay hem Muş'u hem Van'ı yıktı.
Sınav için gittiği Kahramanmaraş'ta depreme yakalanan Yusuf Etiker hayatını kaybetti. Yusuf Etiker, Muş Alparslan Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi 1. sınıf öğrencisiydi. Mesleki eğitim sınavlarına katılmak için öğretmenleri ve bir grup arkadaşıyla birlikte Muş'tan yola çıktılar. Konya ve Adana'da birer gün konakladıktan sonra Kahramanmaraş'a hep birlikte gelmişlerdi. Ertesi günde sınava girecekti. Sınavın ardından Van'a geçip memleketi Özalp'a gitmeyi planlıyordu. Yusuf'u ağırlamak için hasretle bekleyen ailesi köye cenazesi gelince yıkıldı. Deprem Yusuf'u uykuda yakalamıştı. Arkadaşlarıyla birlikte kaldıkları Hayrullah Mahallesi'ndeki Nur Apartmanı depremde yerle bir oldu. Ekipler saatler sonra enkazın altından Yusuf'un cansız bedenini çıkardı. Cenazesini teslim alan yakınları Kaşıkara Devzer köyüne götürdü. Yusuf doğup büyüdüğü topraklarda kılınan cenaze namazının ardından gözyaşları arasında toprağa verildi.